Telefonumuz var. Telefonla devam edelim. Bakalım izleyicimizin sorusu ne? Hoş geldiniz yayınımıza. Hoş geldiniz. Erzurum'dan izleyicimiz. Buyurun.
Alo, merhaba hocam, nasılsınız?
Selam ediyoruz Erzurum'a.
Merhaba, Allah razı olsun.
Buyurun.
Benim iki sorum olacaktı. Ben 10 yıllık evliyim.
Evet.
Eşimle küçük bir tartışmadan dolayı işte hemen hemen 2 aydır eve gelmiyor. Ve bunun gerçekten bir muskayla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Neyle alakalı?
Muskayla.
Muskayla alakalı.
Yani onun iş yerinde arkadaşı var, bayan arkadaş. O da evli. Yani böyle bir yüzük takmış ki yani söylentilere göre o yüzüğü böyle suya falan daldırıyor, ona içiriyor. Yani tamamen eşimi eline avucuna almış gibi. Hani sadece ona itaat etsin gibi.
Sesi biraz yükseltebilir miyiz rica etsem? Rejide arkadaşlarımıza rica ediyorum. Burada sesi biraz daha...
Hocam iş yerinde bir arkadaşı var.
Evet.
Ona muska yaptığını düşünüyorum.
İş yerinde bir arkadaşı eşinize muska yaptı. Büyü yaptı.
Evet, bir büyü böyle bir yüzük var takıyor yani bu söylentilere göre bu yüzük yani sırf böyle suya daldırıp içirse bile onu etki edecek bir yüzük.
Kimde, kimin parmağında o yüzük?
Kendisinin yani bayanın parmağında.
Ha, iş yerinde bir arkadaşı var, kadın arkadaşı var. Çalışma arkadaşı var.
Hı hı.
O büyü yapıyor.
Evet.
Bir muska var. Öyle mi? Tılsımlı bir muska var.
Hı hı. Evet. Evet.
Yüzük var. O yüzükle mi idare ediyor?
Evet, o yüzükle idare ediyor. Eşim kesinlikle ailesine karşı çok saygılı biriydi.
Kontrol ediyor yani eşinizi o yüzükle kontrol mü ediyor?
Kesinlikle kontrol ediyor. Ben artık çok çaresizim. 2 aydır eve gelmiyor. Boşanayım mı, ne yapayım? 9 yaşında bir oğlum var. Yani gerçekten Allah'a da namaz kılan biriyim. Çok çaresizim ama ne yapacağımı bilmiyorum.
İlk defa böyle bir şey duyuyorum. Yani tılsımlı bir yüzükle bir başkasını kontrol altına almak mümkün mü böyle bir şey?
Evet. Evet.
Yani kim söyledi bunu size?
Ya başka bir memlekette yaşıyorlar. Bu başka bir memlekette yabancı uyruklu olduğu için böyle bir şey onlar inanıyor ve yapıyorlar da gerçekten.
Yabancı. Onlar inanıyor. Size bunları kim söyledi peki?
Bir yakınım sordurmuş işte hocaya falan gerçekten bu çocuk niye bu hale gelmiş? Onlar da o işte bu bayan bir şey içirmiş demişler.
İş yerinde bir şey içirmiş.
Evet.
Peki
Ya ne yapmalıyım? Eşim böyle biri değildi. Boşanmalı mıyım? Ne yapmalıyım? Gerçekten böyle çok çaresizim.
eşinizdeki değişiklikler neler? Nedir hali? Dediniz ya bu hali hiç iyi değil.
Hiç dinlemiyor, eve gelmiyor hocam. Yani kesinlikle bizden iletişimini kesmiş. Asla 2 aydır ne sesini duyuyorum ne yüzünü. Annesi de çok zorluyor. Niye evine böyle yapıyorsun? Hani git falan. Hiç kesinlikle kimseyi dinlemiyor. Sadece o tarafa karşı laf söyletmiyor ve bizi de dinlemiyor.
O tarafa karşı derken?
Elemanına karşı.
Bahsettiğiniz o hanımefendiye karşı, evet ona karşı, evet.
Bayan. Evet, evet. Evet.
Peki. Hocam böyle bir şey mümkün mü?
Bunlar mümkün değil tabii. Muska yazmış, yok efendim yüzüğü varmış, o yüzükle efendim gönülleri istedikleri tarafa yönlendirirmiş.
Yüzük, tılsımlı bir yüzük. Teşekkür ediyoruz. Hocamızı dinleyelim.
Bunlara kesinlikle inanmayalım. Rabbimiz izin vermeden hiç kimse bunları yapmaya muktedir değildir. Ama devrede ne var? Bakın, dinin izin vermediği şeyler vardır. İşte işinde çalışan o hanımla tenha kalmalar söz konusu mu? O, öyle. Yani diyelim onun konuşmaları, davranışları, mimikleri bu beyefendinin ilgisini çek. Helal, yani helal tertemiz eşine ilgi duymayıp da bir şeytan boş durmuyor ki. Şeytanın da görevi vardır. Yani dinin izin vermediği bir kere başlangıçta bu var. Nikah düşen erkekle kadının tenha ortamlarda bulunması, temas etmesi caiz değildir. İşte bu giderken giderken kendi eşine olan ilgisi azalıveriyor. Bunu ne yüzükten ne muskadan bilmenin yeri yoktur.
Şunu söyledi hocam, yabancı uyruklu bir hanım dedi.
Tamam.
Onlarda bu inanılırmış. Buna inanılırmış.
Onlar inanır.
Onu uygulamışlar. İnandıklarını uygulamışlar. Bir şeyler içirmiş.
Cahilce bize göre bir kıymet harbiyesi yok. Bir anlamı, bir değeri yok.
Evet.
Ama hanım kızımız tabii bunalım içerisinde. Bey eve gelmiyor.
Eve gelmiyor diyor. 2 aydır.
Yani küçük bir tartışmanın neticesinde bir de orada gönlü çelecek bir şeyler var ya, işte gönül o tarafa doğru akıyor. Şimdi hanım kızımız ben ne yapayım bu durumda diyor. Yani bir kere müminin boşanmasıyla arş titrer.
Çok değişti diyor.
Sevgili Peygamberimiz böyle buyuruyor. İnne ebgazal halal ilallah et-talak. Allah'a karşı en sevimsiz helal boşanmadır. Yani demek ki müminin boşanmasıyla arş titriyor. Allah'ın sevmediği bir helal. Ama başka hayat çekilmez bir yük haline gelirse illa bu adamla beraber yaşayacaksın da demez dinimiz. O zaman boşanma kapısı da açıktır. Ama en son çare. Demek şu anda erken daha bu karara varmamalı. Bu oğlumuz bu yanlıştan dönmelidir.
Yani hanımefendi bunlara inanmasın diyorsunuz.
Bunlara inanmamalı.
Ya işte insanları kontrol eden bir yüzük mümkün değil.
Bunlara itibar yok, muska yazmış, yok yüzüğü varmış, yüzüğün de şöyle maharetleri varmış.
Duygularını kontrol eden.
Onlar diyebilir, desin, ağzı olan konuşuyor. Ama bize göre onun kıymeti yok. Allah izin vermeden hiç kimse bir şey yapmaya muktedir değildir.
Hocam şöyle bir şey, bizde yaygındır bu da işte büyü, tılsım, muska, ondan sonra cinler falan musallat.
Demek ki yabancılarda da bu yaygın. Bakar mısınız? Yabancı uyruklu bir kadın, yani hiç ilk defa duyduğum bir şey.
Çok, çok, çok dışarıdan.
<laughs> Yüzükle, tılsımlı bir yüzük yapacaksınız. O yüzükle de karşı tarafın duygularını kontrol edeceksiniz. Hiç duymamıştım.
Almanya gittiğimde biliyor musun bir Yunan kızı geldi. Yani bulunduğum yere işte Türkiye'den hocamız gelecek deyince ne olur beni görüştür.
Evet.
Bana şöyle bir muska yazan mı ne diye işte filan kişinin gönlü bana yönelsin.
Ah.
<laughs> Dedim Müslüman olursan olmam, ben de yazmam dedim.
Şartınız oldu.
Öyle oldu.
Müslüman olursan yazarım dediniz.
<laughs> Öyle bir şey yok tabii de ya.
Olmadı tabii o da.
Ama bak Avustralya'ya gittim Muhsin Bey, orada 72 millet var derler ya.
Evet.
Yani orada pek yaygın bu iş.
Allah Allah.
Bizimkiler arasında da yaygın, gayrimüslimler arasında da pek yaygın.
Bu büyü işleri.
Yani evet böyle büyü işleri ve farkına varmadan da ben o işe alet edilmişim bir ara anlatmıştık.
Allah Allah.
Şimdi tekrar olur.
Hatırladım hocam. Tamam. Tamam. <laughs> Peki.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.